Psikopat kedi. Sen gelmişsin. Neredeydin kaç gündür? He? Sen çok kaçıyorsun ama gelmiyorsun eve hiç. He? Hiç eve gelmiyorsun ama. Ben seni çok özlüyorum biliyorsun. Bak bak kendini ne yaptı. Bak bak bak. Bak nereye gitmiş, bak bunları yapıştırmış kendine. Sen nereye gitmişsin böyle? İşin gücün kedilerin arkasından koşmak değil mi? Ya da kızların peşinden. Burada ayarlamadığın bir kedi kalmadı senin. Kaç gönlün vardır senin bana söyle. He? Bak ne diyor? Acep değil deli olsa aşk oduna yanan kişi. Aşka yakın yürümesin iyi adın sanan kişi. Kim sanırsa iyi adın bıraksın elden odun. Tezce kanat yoldurur daldan dala konan kişi. Ve sen de çok dala konuyorsun ha, ben sana söyleyeyim. <laughs> Anneni seviyorsun. Annenin iki katı olmuşsun maşallah. Maya senin iki katın olmuş ha senin oğlun. Bak dev gibi maşallah. Ah senin desenlerine kurban. Seni o güzel gözlerine. Bakayım senin o yemyeşil gözlerine. Bakayım. Tam seni gördüm. <laughs> Hadi. Maşallah. Ama bu benden başka kimsenin yanına gitmez. Maşallah patilerine baksana. Aynı vaşağa benziyor. Sen vaşağa çok benziyorsun ha. Seni o desenlerini. Gel yanıma gel. Gelmişim. Tamam tamam. <laughs> Kızdırdım seni. Ama sen beni ısırmaya kıyamazsın. Şu ana kadar bu kedinin beni ısırdığını görmemişim ben. Ya da cırmaladığını. Ona ne yapsam da hoşgörüyle karşılıyor beni. Çünkü beni çok çok seviyor. Hadi kendine iyi bak. Hadi ben kapatıyorum, tamam? Hadi kendine iyi bak hadi. Hadi güle güle kal. Bay bay.